Bugünlerde magazin dünyasında ilk aşklarını unutamayan, yeni diziye başlayacak olan, tarzlarını yenileyen, bir kreme kırk beş bin lira veren ünlü isimler konuşuluyor. Hazırsanız magazin turumuza başlıyoruz. Geçirdiği zor günlerin ardından iyileşen ve yeniden oyunculuk yapmaya başlama kararı alan Arda Kural, daha önce hiç kimsenin bilmediği büyük bir itirafta bulundu. İkinci sayfa programına konuk olan Kural, "Yıldız benim ilk ve çocukluk aşkım" dedi. Kural o dönem aklından Yıldız Asyalı'dan başkasının geçmediğini belirterek "Hayatım Yıldız olmuştu. Hep onu düşünüyordum. Sette Yıldız, evde Yıldız, kasıtlı olarak değil ama bizi ayırdılar. Önümüzde parlak bir gelecek var. Birbirinizin önünü kesmeyin dediler. Çok acı çekmiştim. O günlere ait her şeyi hatırlıyorum ama hatırlamak istemiyorum. Ekranlardan uzak kaldığım dönemde Yıldız beni çok aradı. Ben görüşmek istemedim. Ben ondan korkuyorum. Yıldız'la yan yana gelmekten korkuyorum. Çok severim. İnsan olarak da, kişilik olarak da. Ayrıldıktan sonra iki yıl kendime gelemedim. Sonra kendime söz verdim. Yıldız'la asla görüşme dedim" şeklinde konuştu.
Bu arada kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz.
Oyuncu Öykü Karayel'in eşi Can Bonomo ile sosyal medya hesabından paylaştığı video gündeme oturdu. Bonomo'nun Karayel'in saçlarını ördüğü anlar takipçileri tarafından büyük beğeni topladı.
Çok iyi. İnanılmaz bir örgü oldu.
İstisna mı bu?
Engin Akyürek ve Uraz Kaygılaroğlu ile birlikte başrolü paylaşan Neslihan Atagül, rahatsızlığı sebebiyle Sefir'in Kızı dizisinden ayrılmıştı. Uzun zamandır ekranlarda göremediğimiz Atagül'ün yeni dizisi belli oldu. Ünlü yazar Peride Celal'in Gecenin Ucunda romanının televizyona uyarlanacağı açıklanırken bu dizinin başrolü için Neslihan Atagül'le anlaşıldığı iddia edildi. Şarkıcı Murat Dalkılıç'la evlilikleri yalnızca üç yıl süren ve sonrasında aşkta aradığı mutluluğu uzun süredir bulamayan oyuncu Merve Boluğur'un ismi bir süredir şarkıcı Emre Kaya ile anılıyordu. Aralarında çıkan aşk söylentilerini yalanlayan ikiliyle ilgili ortaya çıkan bir bilgi hayranlarını şaşırttı. Kaya'nın iki bin on beş yılında evlenen Dalkılıç ve Boluğur'un düğününde çektirdiği fotoğraflar magazin gündemine bomba gibi düştü. Kanal D'de başlayan Üç Kız Kardeş dizisinin başrol oyuncularından Berker Güven, Kanal D YouTube hesabında yayınlanan soru cevap videosunda bir hayranıyla yaşadığı ilginç diyaloğu anlattı. Oyuncu kendisine gelen yaşadığın en farklı hayran tepkisi hangisiydi sorusuna bir arkadaşımın yanına gidiyordum. Asansör bekliyordum. Asansör geldi. İçinden altmış yaşlarında bir hanımefendi indi. Beni görünce sarıldı. Oğlum seni bu şekilde ayakta sağlıklı gördüm ya, çok mutluyum dedi şeklinde cevap verdi. Güven'in Zalim İstanbul dizisinde canlandırdığı Nedim karakter bedensel engeli yüzünden tekerlekli sandalye kullanıyordu.
İmaj yenileyen oyuncu Beren Saat saç rengini açtırdı, perçem kestirdi. Saat'in son halini gören hayranları gençleşmişsin yorumlarını yaptı. Oyunculuğu bırakan ünlü isim Yasemin Özilhan takipçilerine kırk beş bin lira değerindeki bakım kremini önerdi. Özilhan'ın paylaşımının ardından Twitter kullanıcıları kendisini tiye aldı. Sağlıklı beslenmeye özen gösteren eski oyuncu geçtiğimiz ayda mutfağa girerek pikan ceviziyle atıştırmalık tarifi vermişti. Kilosu yedi yüz altmış lira olan cevizle atıştırmalık yapan Özilhan'ı görenlerse bu hayatı Yasemin Özilhan yaşıyor yorumunu yapmıştı. Bugün hangi ünlü Instagram'dan hangi paylaşımı yaptı? Şimdi de sizi günün popüler paylaşımlarıyla baş başa bırakıyoruz.
Aferin kızıma. <laughs> Göster İngiltere <laughs> nasıl yorgan temizlenir. <laughs> Salla. Salla.
Abi. Abi. Bağır abi. Nerede abi? Abi nerede? Ay abisi baksana bağırıyor.
Babacığım, ne oldu oğlum? Uyandın mı? Gel babam. Babam.
Aferin sana kedi, aferin.
Talk show, bir sohbet programı yapacağım. Kadın ağırlıklı. Ee, eğleneceğiz. Konsept gereği hepimiz pijama giyeceğiz. Hmm, size enteresan sorularım olacak. Ee,
Hani şunu açar mısın?
Şimdi yirmi iki sıfır iki iki bin yirmi ikinin uğruna inananlar. Mesela ben inanıyorum. Ben genel olarak inanacak bir şeyler aradığım için benim için hiç zor değil. Neyse. Ee, üşenmeyenler şimdi yapsın ya da üşenenler veya sabah bu story'yi izleyenler sabah yapsın. Duşunuza girin. Duşun sonunda şöyle üstünüzden sirkeli su, tuzlu suyu bir dökün. Böyle o kötü enerji, o nazar, o milletin gözü, o kötü düşünceleri, üstünüzde ağırlık yapan her şey bir gitsin o suyla birlikte. Bu kadar. Bu benim rutinim mesela. Bunu hep yapıyorum. Çok şükür de her şey yolunda gidiyor. Bu kadar kötü insana rağmen.
Şöyle filtreyi attım geldim ki parlak cildime iyice bakabilelim diye. Neyse. Ee, şu yirmi iki sıfır iki yirmi iki hayallerime bir göz attım. Allah bile şoka girebilir. Savaş mı çıktı, öyle bir şeyler gördüm Twitter'da. Şey, şu Rusya Rusya mı? Ben burada insanlara tuzlu suyla yıkanın, sirkeli suyla yıkanın diyorum. Savaş mı?
Evet, en çok bu soru gelmiş. Bu konuyu bir açıklar mısın hayatım? Neden sürekli beni sevmiyormuş gibi davranıyorsun? Ya da neden hiç zevk almıyormuş, hiç mutlu değilmişsin, zorla sanki kendimi sana kakalamışım gibi davranıyorsun?
Ben diğer cıvık insanlar gibi seni kameranın önünde öpmek yerine insanların önünde kendimi göz...
<laughs> Kamera kapalıyken.
Ama
Şu an Ezgi'yi izlerken mahvoldum. Tam biz çünkü. Aman kimseye kasvet vermeyelim, aman kimseye üzmeyelim. Şaka yapalım ve her şeyi unutalım. Tam biz. Ben çantandaki en garip şeyi söyleyeyim. Kokan insanlara karşı çantasında biriktirdiği ıslak mendiller var. Onları köşeye sıkıştırıp böyle yapıyor. Koltuk altını bu ıslak mendille böyle böyle yaparsan diyor.
Anne baba. Anne baba. Anne çağır baba. Yemek çağır.
Hayır.